Herkese merhaba, bol kazançlı, sağlıklı, güzel bir gün dilerim. Şimdi uzun zamandır yorumlarda gelen bir soruyu cevaplamak istiyorum. Dolar mı, euro mu, sterlin mi? Bunun için de öncelikle dolar endeksiyle başlayacağım. Hatırlarsanız şurada bir ters omuz baş omuz formasyonu olduğunu ve bunun boyun çizgisinin kırıldığında boyun çizgisi ve baş yüksekliği kadar bir yükselişin gelebileceğini söylemiştik. Burada da hedef yüz dört otuz sekiz bölgesi olacaktı. Buraya kadar ulaştıktan sonra da mutlaka bir önceki tepeye kadar yükselişler hızlanabilir demiştik. Ve bu formasyonun gereği olan yükselişi de burada takip ettik. Bu son yükselişle birlikte burada bir çanak formasyonu oluşmuş durumda. Ancak bu formasyonları daha önceki analizlerimde de aslında bahsetmiştim. Ben biraz kahve falına benzetirim. Kahve fincanındaki telveleri ata kuşa, börtü böceğe benzetmekten çok farklı değildir. Biz de burada çanağa çömleğe benzetiriz bu formasyonlarda. E, fakat yüzde elli ihtimalle de çalışma e, güçleri vardır bu formasyonların. Yani yapılan araştırmalar sonucunda yüzde elli başarı sağlamıştır formasyonlar. E, dolayısıyla şöyle diyebiliriz, hani nasıl e, büyüklerimiz fala inanma falsızda kalma demişler. Bizler de formasyonlara inanmayacağız ama formasyonsuz da kalmayacağız. Sonuçta şuradaki formasyonun nasıl çalıştığını da görüyoruz. Benzer hareketler olabilir diye mutlaka formasyonları da takip ediyoruz. Burada da bir çanak formasyonu var. Bu fincan kulp formasyonuna dönüşebilir. Hatta onu da şöyle çizerek bir net göstereyim size. Şu an oluşmuş olan buradaki bu çanak formasyonumuz. Şunu biraz daha kalınlaştıralım, net görünsün. Şu çanak formasyonunu fincan kulp formasyonuna çevirme ihtimali şu an gündemde. Burada da olası düşüşlerde gene Fibonacci düzeltme seviyelerini kullanıyoruz. Bu da son yükselişin yüzde otuz sekiz nokta ikisi yüz üç yetmiş dörtten geçiyor. İlk olası destek bölgesidir. Bunun altında yüzde elli seviyesi var, yüz üç yirmi yedi. Buraya kadar bunun sarkmasında sorun yok. Ancak yüzde altmış bir nokta sekiz yüz iki seksen altında hareketler görürsek bu formasyonun çöp olacağını da unutmamamız lazım. Yani şu iki seviyeye kadar olan düşüşler son derece normaldir. Şu yükselişin düzeltmesini yaptı deriz ve buradan dönüşlerde de şu formasyonun aktif olup olmayacağını takip edeceğiz. Bu tür bir harekette de öncelikle şu kulp yüksekliği kadar bir yükseliş, daha sonra da çanak yüksekliği kadar bir yükseliş takip ederiz. Bu da aslında dolar endeksinde ölçtüğümüzde yüz dokuzlara doğru bir hareketi tetikleyebilir.
Dolayısıyla şu an gelen şu satışların bir şu yükselişin düzeltmesi olduğunu ve hangi seviyelerden dönüş yapacağını yakından takip etmemiz gerekiyor. Kısacası bu grafik bize şunu gösteriyor. Gelişmiş ülke para birimlerine karşı doların son derece güçlü durmaya devam ettiğini görüyoruz. Buradan da tabii gene bir euro dolar paritesine dönüp bakmamız gerekir. Euro dolar paritesinde de şu düşüşün bakın yüzde ellisini geri almış durumda. Şu yaşanan düşüşün yüzde ellisini geri aldı ve buradan da tekrar satışlarla karşılaştı. Yani şu düşüşün düzeltmesini yaptı diyebiliyoruz. Şimdi burada da bakın bir ters çanak formasyonu ihtimali var. Bu tabii gene e, fincan kulp formasyonuna da dönüşebilir. Hatta burada bir çift dip formasyonu da olabilir. Fakat tabii şu düşüş sonrasında yüzde ellisini geri alıp tekrar satışların gelmesi bize burada ters e, çanak formasyonu veya ters fincan kulp formasyonunun daha olası olduğunu gösteriyor. Şu andaki o dolar endeksindeki düzeltmeden dolayı bakın burada da bir tepki alıyoruz. Bu tepkinin de şu düşüşün yüzde ellisine kadarı bir sıfır beş seksen dokuza kadar e, yükselmesinde sorun yok. Hatta yukarıda yüzde altmış bir nokta sekizi var, bir sıfır altı otuz beş. Bu bölgeye kadar yükselişlerde sorun olmayacaktır. Bunu şu düşüşün bir tepkisi olarak göreceğiz ve buradaki ters fincan kulp formasyonunu takip ediyor olacağız. Dolayısıyla aşağıda bir sıfır üç kırk altında kapanışlar gördüğümüzde Euro'nun dolara karşı güç kaybetmeye devam ettiği bir süreci takip ederiz. Burada tabii bir çift dip ihtimalini satın almak isteyenler olabilir. Ancak bunda da şuna dikkat etmeliler. Aşağıda bir sıfır üç kırk altında kapanışlar gördükleri anda Euro satıp dolara geçmek zorunda olduklarını unutmasınlar. Bankalarımızdaki alım-satım farklarını da göz önünde bulundurursak oldukça kaybı yüksek olabilir bu hareketin. Dolayısıyla ben şu düşüşten kaynaklı, şu düşüş sürecinden kaynaklı burada bir dönüşün ve yeni diplerin gelme ihtimalinin güçlü olduğunu görüyorum. Ancak tabii yukarıda bir sıfır yedi seksen altı üstünde, yani şu tepenin üstünde kapanışlar görecek olursak ancak o zaman şuradaki arz sürecinin daha güçlü bir talebe döndüğünü ve Euro'nun güçlenebileceğini düşünürüm. E, aksi takdirde şu bölgede Euro'ya geçmenin çok riskli olacağı e, aşikar. Sonuçta burada bir düşüş trendi içinde e, ters işlem açmış olacağız. O nedenle ben yukarıda bir sıfır yedi seksen altı bir önceki tepe geçilmediği sürece Euro'ya geçmenin çok riskli olduğunu düşünürüm.
Buradan sterlin dolara geçersek sterlinde aslında daha da güçsüz bir durum var. Bakın burada da son şu düşüşün yüzde ellisini gene geri aldı ve buradan satışlar geldi. Ve hatta bir önceki dibin daha altında hareketler görüyoruz. Dolar endeksindeki düzeltmeye rağmen sterlinde o güçlü duruşu göremiyoruz. Dolayısıyla aslında sterlinin çok daha güçsüz olduğunu e, rahatlıkla şu grafikten söyleyebilirim. Burada da bakın gene bir ters çanak formasyonu var. E, bunun kırılması demek şu yükseklik kadar e, satışların derinleşeceği anlamına gelir. Bu da aşağıda bir on altı elli sekizlere kadar satışları derinleştirebilir. Dolayısıyla dolar mı, euro mu, sterlin mi sorusuna verebileceğim en sağlıklı cevap sterlin dolar yukarıda bir yirmi altı altmış yedinin üstünde kapanışlar yapmadığı sürece dolar tercihim olur. Euro'da da bir sıfır yedi seksen altı üstünde euro dolarda kapanışlar görmediğim sürece gene tercihim dolar olur. Kısacası e, sterlin de euro da dolara karşı güçsüz durmaya devam ediyor. E, Şimdilik benim tercihim bu seviyeler kırılmadığı sürece dolar olmaya devam edecektir. Şimdi buradan bir dolar Türk lirasına da geçip bakalım. Dolar Türk lirasında hatırlarsanız çok uzun zamandır gene bahsettiğim on yedi sıfır dört on altı seksen yedi direnç bölgemiz vardı. Bunun üstünde şu an hareketler görüyoruz. Yalnız dolar endeksindeki şu son yükseliş, bakın şu e, formasyon kırıldıktan sonra, formasyonun boyun çizgisi kırıldıktan sonra, yani on Haziran'dan sonra şu yükselişi henüz dolar Türk lirasının fiyatlamadığını görüyoruz. Bakın şurada dokuz Haziran'da hatırlarsanız bir müdahale gelmişti. Sonrasında geri döndü ve şu yatay bandı korumaya devam ediyor. Dolayısıyla dolar endeksindeki şu son yükseliş dolar Türk lirasında henüz gerçekleşmemiş durumda. Bu da aslında ne kadar baskılandığının bir göstergesi. Bir noktada burada kontrolü kaybedecek olurlarsa da ilk direnç bölgemiz yukarıda on yedi altmış yedi on altı altmış iki aralığında ve zaten bir üstte de on sekiz yirmi beş on sekiz otuz bizim bir önceki tepe noktamız, Aralık ayında gördüğümüz tepe noktamız. Dolayısıyla burada baskılamanın kontrolünü kaybedecek olurlarsa bu tür bir hareket gelebilir. Dolar endeksindeki bu düzeltme sürecini kullanmak isterlerse burada müdahaleyi belki bir miktar sertleştirebilirler. Ancak burada hatırlarsanız eskiden şu destek bölgesini veriyordum, on beş elli altıyı. Artık bu on beş elli altı desteğini yukarıda on altı on beşe çekmiş durumdayım. Çünkü şu son yükseliş sonrasında destek olarak çalıştı ve buradan dönüp bir önceki tepenin üstünde hareketler gelmeye başlayınca artık bu bölge bizim önemli destek bölgemiz haline geldi. on altı on beşi artık takip edeceğiz. Burada yeni yüksekler görmeye başlarsak, bakın daha henüz şu tepe geçilemedi. Bu tepe üstüne atıp şu dirençlerimize doğru hareketler görecek olursak da bu sefer aşağıda on altı yetmiş ikiye kadar destek bölgemizi çekerim. Bunun altında artık stop olmak gerektiğini, bir miktar en azından eldeki doların bir miktarını bozup Türk lirasına geçip olası sert hareketlerde aşağılardan tekrar almak için. Ancak burada tabii ekran takibi de yapabiliyor olmanız lazım. Yani burada e, satış yaparsınız, düşüş gelir, sonrasında çok sert dönüşleri yakalayamazsanız fırsat da kaçar. E, o yüzden ekran takibi yapabilenler içindir bu verdiğim stop seviyeleri. Aksi takdirde yani artık öyle bir noktaya geldik ki bence seçim kararı alınana kadar dolarlara hiç dokunulmasa da olur. Yapacakları müdahalelerin de artık çok zayıf olacağı aşikar. Dolayısıyla dolarda oturmak sanki şu an için en sağlıklısı olarak gözüküyor. Tabii şimdi burada başka bir soru da çıkacak ortaya. E, dolar mı, gram altın, gram gümüş mü sorusu. E, o artık iyice karışık bir konu. Bunu da aslında başka bir videoda e, daha detaylı konuşmaya çalışırız. E, orada da çünkü onsların çok güzel bir fırsat verdiğini düşünüyorum. Hem dolar Türk lirasındaki yükselişi, olası onslardaki bir dönüşle de gramların çok daha güçlü hareketler yapabileceğini düşünüyorum. Ancak tabii orada da gene çok dikkat etmemiz gereken noktalar olacaktır. Onu ayrı bir videoda daha detaylı konuşuruz. Evet, bugünlük dolardan bu kadar diyelim ve tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.